Bakayım ama.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bakayım.
Bugün sizlerle Fortnite oynuyoruz.
Aquaman Girl.
Necati, Bartu ve Ata var.
Lekeli limandan zamana karşı yüzme yarışı tamamla. Herhalde şuradan zamana karşı yüzme yarışı tamamla diyor. Ama biz buraya atlayalım.
Oo, çok zor.
Liman görevi ne ya? Nasıl yapacağım?
Sen akşam yaparsın.
Oğlum 4 hafta geldi mi?
Ben görev yapmıyorum abi. Ben sadece eğlencesini oynuyorum. Zaten Fortnite az oynuyorum.
Ne balı?
Bak abi bak.
Aa, aa, aynen.
Minecraft oynuyoruz. Bırak bırak kırma Minecraft bu. Kim kırdı lan onu?
Ben.
Ben kırdım.
Kim kırdı? Gel lan buraya, gel lan.
Ben.
Gel lan buraya.
Aa bakın. Dur Minecraft oynayalım.
Odun arkadaşlar.
Arkadaşlar Minecraft oynuyoruz.
Bakın ev yapıyorum bir tane. Ya odunum bitti. Gidip ormana bir daha ses gidiyor.
<laughs> Ya adam altında dans ediyor. Git git. Evet oğlum, adam altında dans ettiği için.
Abi bu ne? Abi bu ne?
Oğlum adamlar altında dans ettiği için şey oluyor.
Ben abi.
Evet, ben de 50 kez oldu.
Abi içinden de geçiliyor.
Evet.
Evet.
Portal.
Eday sandığı bu sefer benim.
Portal. Lama varsa benim. Lama benim. Lamayı ben ilk ben söyledim.
Abi bak şurası benim. Burası Bartu'nun.
Ben kendi... Burası benim, burası benim, burası benim.
Burası Ömer'in. Burası Bartu'nun. Mavi Bartu'nun. Burası şu andaki mavi benim. Şurası Ata'nın.
Sarı benim.
Mavi, mavi, mavi.
Mavi burası. Aa, yanlışlıkla tabanca işaretledim ben.
Dur.
Keşke bir bok çıksa da eğlensek.
Bana istediğim şeyler çıktı.
Vallahi hiçbir bok çıkmıyor bana ya.
Oğlum burada geçenlerde
Welcome to Rose Out.
Necati lütfen.
Aklımı gittiğiniz ve mantıklı saçma. Mesela
Sen olsan bari.
ya.
Sen olsan bari yo.
Sen olsam. Sonunda istediğim.
Ya oğlum.
Hadi bakalım avgumuzu bekleyelim.
Senin ben ağzını sikeyim.
Merhaba arkadaşlar, bir o kadar hızlıca bir videoya hoş geldiniz.
Bartu sen de
YouTuber Bartu konuştu.
Evet arkadaşlar, bugün yanımızda Necati Ömer Ata var. Bugün Fortnite yeni bölümünde hepinize merhaba.
Yalnız ata yerinde değil.
Bartu videoyu hiç farkında mısın?
Mantıklı konuştu. Avatar. Ya sesim neden çok ince ya?
Hayır Allah.
Oh my gosh, hey hi.
Ya silah bir vermedin.
Ali. O nasıl bir sesti ya?
<laughs> Adam zannettim abi. Ateş edecektim.
Oğlum Bartu sen de mi video açtın?
Bu bir
Kara olan bana versin. Necati benim yanımda lootlanıyorsun. Oo. Ben sizin yerinizden geçtim sadece. Burada skor çıkarsa benimdir abi.
Yo. Vallahi ben zıpkınımdan Scar çıkartırsam kimseye vermem.
Sıkar yok. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Sen de gel Kaylo.
Pompip mi var? Pompip mi? Pompip mi?
Kaylo gel buraya. Evet Fonfif var. Gelin buraya.
Pompip.
Buraya gelmeyen kel kalsın. Kardeşim siz niye benden kaçıyorsunuz be gerizekalı?
<laughs> Oraya gelmeyen kalk kalk.
Durun durun gelin buraya. Gelsenize buraya.
Oğlum! Al.
Dur ben
Beni ortanıza alın. Aynen böyle evlatlar.
Oy yüz verdin.
onu nereye yolladım lan bize? Aa mantar. Lan benimki bug'a girdi.
Yaşasın, sniper mermisi buldum.
Bartu yine burada zıplayacak mısın? Zıplasana.
Ömer benim darbe yastıklarımı patlatmaya çalıştı.
Hayır hayır hayır. Oğlum bunu neden yapıyorsunuz? Yaptığınız çok ayıp.
Kuleden bir bok çıkmadı lan.
Bok demedi.
Ben balık avına gidiyorum.
Çünkü lootlamışlar.
Bazı.
Neden olmasın ki?
Bazen
Oo!
Ver lan.
Mavi av tüfeğimizi bulduk. Takas. Yerde de yeşil var. Oğlum ben kendim buldum bütün lootları.
Uy! Aa, aldım. Ah, bir şey olmadı. Neyse ben kasacağım, materyal kasacağım.
Tactical buldum burada. Hem de mor. Destansı.
İşaretle de görek.
Aldım. Bak bak. Necati gel gel. Elime bak sen. Bak bak. Necati gel.
Bari kasacağım birazdan. Hepimiz
Baloş.
Evet oğlum zıpkın olunca böyle.
Ha bekle, bu Minecraft bloğu hala ayakta kalıyor mu? Hey nereye gidiyorsun?
Hayır, Minecraft'ta bitti.
Hayır.
Minecraft sürümü geçti.
Ata oyundan çıktı. Evet. Aa, ata gitti. Atanın loot'unu. Ata loot olmadığı için çıktı. Ata loot'u olmadığı için çıktı. Hatta direkt oyundan çıkmış abi. Ne yapıyorsunuz oğlum falan? Oha o ne lan?
Adam var.
Oğlum balıktan başka bir şey yok mu?
Atlayın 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 atlayın.
Atlayın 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 atlayın.
Bana yaptığınız
Aa, atlayın atlayın. Aa, aa.
Kendinizi
yapmayın artık, yapma Kylo Ren.
Evde görüşürüz. Ay yanlış yer.
Bra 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 bra.
Adam var, adam gördüm. 100 metre ötemizde. Ya git ya. Allah. Hayır bunlar adam değil. Bunlar adam değil.
Ama şurada adam var.
Haydut oğlum Allah. Kaç Artu.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Haydutlar var, haydutlar. Gelin bir dakika, ben bir balık tutacağım. Bak bizi dadanmayın.
Oğlum bu. Haydutlarla savaşa girdik.
Kilitliler birbirlerine. Allah Allah. Arkadaşını diriltemez.
Dur.
Kardeşim burada roket var. O benim, o benim, o benim, o benim, o benim, o benim, o benim.
Roket.
Öldüm.
Yardım edelim ona.
Bartu neden?
Evet.
Benim şeyim yok.
Pislikler, pislikler, şuradaki pislikler.
Tamam.
Gördüm canım 68 kaldı, acı çekiyorum.
Adamlar yanında mı?
Galiba hayır, galiba evet, değiller, değiller.
Gördüm gördüm, bizde roket atar var biz sal.
Gel. Gel buraya.
Acı çekiyorum.
Aha biri.
Lanet olsun psikopat seni.
Aa, ne var?
Ay!
Ömer. Dirilt beni, dirilt beni, dirilt beni. Hemen, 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 hemen.
Necati sen karta koş, ben cam basacağım.
Beni diriltecek misiniz yoksa gidip lootlayacak mısınız?
Dirilteceğiz.
Necati gel burada sniper var.
Nerede? Ha orada, orada. Kanka snipe mı? Mini var.
Dur. Oo, adamda Müge'nin şeyi var.
Ömer şunu lootla, lootla. Bırak bari. Scar benim de, Scar benim.
Seni canlandırıp aldıracağım.
Ben Müge'nin şeyini bende.
Ömer beni canlandıracak hevesle değil. Çünkü canı istemiyor yani.
Oğlum Bartu. Daha demin burada hayat mücadelesini kim verdi?
Ömer Bey beni biliyor musun?
Dur. Dur ya.
Ata at Ömer Bartu gel, şuradalar silahlar.
Ben tambur şarjörlüğü aldım.
Thompson'ı bana verseydin keşke ya. Bana snipe mermisi versene Ömer.
Tamam. Dur. Yarısı senin. Bartu, burada P90 var, alacak mısın?
Bartu altın P var.
Aldım.
Geldim. Gel, P90 var, mermisini vereyim gel. Al 300 mermi. Bartu gel al 300 mermi.
He, roket atar mermisi tamam.
Bartu arkana bak.
Oğlum roket atar mermisi olan verebilir mi?
Bende de roket atar var.
He, bende de roket atar var.
Al.
Benim 2 mermim var. Senin kaç mermin var? Danke.
Ya Ömer mi Scar'ı aldı?
Al.
Ben Scar almadım. Ben Thompson aldım.
Gidebilir miyiz? Gidebilir miyiz? Acaba acaba lütfen lütfen.
Tamam, ben helikopteri alıyorum.
Bir dakika, benim hiç doğru dürüst silahım yok. Taarruza ihtiyacım var.
Dur ya. Oğlum ben de buglandım.
Yedi
Ben buglandım oğlum. Biri gelsin. Oğlum.
Aa, doğru, benim vantuzum var.
mermi lazım. Mermi direnmek istemiyorum ama mermi lazım.
Tamam oğlum gidince.
Aha. Aha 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 aha.
Ya helikopteri alsaydık.
Helikopteri al gel.
Bartu.
İn.
Ne helikopterle geliyor? Benim canım çok az. Hayır hayır. Oğlum. Bartu.
Ayağından vurdum. Ömer özür dilerim. Bu adam. Helal. Ömer'i almaya gitsem mi abi? Aa Optimus'un var.
Al oğlum al al. Lütfen. Necati ölüyorum.
Aa Ömer öldü. Abi. Ben Ömer'i alacağım. Ömer'i alacağım. Sen şey yapma, kendini tehlikeye atma. Avga al oldu ha.
Ömer, seni diriltebileceğimiz bir yer var mı? Tam şurada otobüs var sanırım. Yok.
Kumluda. Bendeki tam falan al.
Abi orası harika.
Gel bırakıyorum.
Nerede yer var?
Alsana Necati.
Gel. İşaretliyorum. Kumluda iki tane var.
Kumluda nerede? Aha.
İşaretledim mi?
Çitli çevrede de var. Çitli çevrede de var.
Kumluya git. Kumluya git oğlum.
Okyanusun şeyi.
Kumludaki alanın içinde.
Heh, al. Gel. Bana geri ver.
Tamam.
Necat, Thompson'ımı sonra geri verebilir misin?
Bilmiyorum belki.
Bende loot yok, loot.
Bartu boş yerin varsa benim altın skarı alsana ya da şeyin mesela minim falan varsa skarı falan alsana.
Skarı alacağım. Skarı oktan
Augu al, Augu. Ömer'e ihtiyacımız var. Bir tık. Ananı avradı. Ömer artık gelirsin.
Geliyorlar.
Hayır. Ben yine alanda.
Ömer gel, burada bounce pad var, bounce pad var, bounce pad var. Hadi gel.
Tamam, bounce pad'e.
Necati burada. Okyanusun şeyi.
Gel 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 gel. Al onu. Ne?
Ya boş yerim yok.
Tamam ben alırım. Ölmesem iyi. Ölmesem abi. Alamıyorum okyanusu. Her şeyi boşaltıyor. Abi okyanusunkini alamadım. Ömer sen öleceksin mi? Abi okyanusunkini alamadım ya.
Hayır hayır. Sıkıntı yok.
Abi nasıl sıkıntı yok? Okyanusu alamadım. Okyanusun fondipini.
He. O zaman sıkıntı var.
İnşallah med vardır burada.
Adam var, adam var.
Med'e ihtiyacım var. Nerede?
Benim de.
Nerede adam var?
İndi.
Kanka nerede adam var? Of.
İki tane adam görmüştüm ben yolda.
Kanka benim ihtiyacım Ahmet. Med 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 med.
Oğlum.
Bartu. Hayır Bartu.
Ben Bartu'ya yardıma gideyim.
Bartu ölme. Olur. Hayır.
Ya öldüm ya.
Ya kazmalama bot ya. Ancak ücretsiz gelen şeyleri toplamış. Ha.
Necati teksin ama canları az.
Kanka nasıl öldüğünü söyler misin bana?
Tehlikede. Bambi. Kıyafeti falan her şeyi al gelin.
Necati
Aa, nerede adam?
bitti Azmi zaferi.
Hey, win aldık.
Come on.
Win benim kardeşler. Yine Azmin zaferi benim.
Evet arkadaşlar, Azmi zaferi gördünüz.
Bakalım.
Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. Bay bay.